Evet, herkese yeni bir vlogdan hayırlı akşamlar. Size akşam oldu ama bize hala İsveç'in uzun yaz günleri, hava kararmıyor. Biz İsveç'e döndük. Dün döndük. Bugün evi topladım. Şöyle size de bir vlog çekmek istedim. Birkaç şey duydum. Yani şahit oldum. Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, bu söylediklerim sözde psikolog olduğunu iddia eden bir bayanla alakalı. Bana bugün birkaç tane iftira attı. Şahit oldum. Ee, ben de onunla alakalı bir vlog çekmek istedim. Çünkü cevap vermek istiyorum kendimle alakalı bazı şeylere. Benim hakkımda ben kanal sahibinin bazı uzuvlarını özel uzuvlarıyla e, uzuvlarını çekip ona attığımı söylüyor. Ve bir şeyler söylediğimi söylüyor. E, kendisi öyle bir benzetme yaptı ki benim burada şöyle şu kadarını söyleyeyim. Bunu burada açıklamayacağım. O benzetme tarzını neye benzettiğini. Kendisi bin katını söyledi. Benim üzerimden oynamasın. Ben bu kadar söylüyorum. Kendisi psikolog olduğunu söylüyor ve korona döneminde çalışmadığını söylüyordu. Ben de ona şunu söylüyorum. Korona döneminde en çok ihtiyaç duyulan mesleklerden bir tanesi psikologluktur biliyorsunuz. Çünkü insanların evde kaldığı sürece e, psikolojileri, ruhsal bunalımlar için e, yardım almak gerekiyordu. Onun için de ama bu bayan kendini böyle tanıttı. E, şunu söyleyeceğim bununla alakalı. Psikolog falan da değil kendisi. Bu kadar söyleyeceğim. Çünkü kendisiyle alakalı birçok duyum aldım. Psikolog olmadığını, hatta ve hatta evli olmadığını duydum. İnandım mı? Evet, bu saatten sonra inandım. İlk inanmamıştım ama kendisi ne psikologtur ne evlidir. Hiçbir alakası yoktur. Bana sürekli e, gösteriş meraklısı birisidir. Benimle görüşmelerinde de hmm, yani hep anlattığı şöyleydi. İşte ben canım e, eğer uçarsam Türkiye'ye V I P ile uçarım. Kahveme kadar önüme getiresiye, götüresiye. Bütün e, şeyler neydi onlar? Hostesler ona ikram edesiyeymiş. on iki yılda bir Türkiye'ye gidersem benim de V I P ile uçarım. Herkes önüme her şeyi getirir. Bu bir. İkincisi ayrıca normal uçuşlarda da yemek rezervasyonu var. Yemek getiriyorlar yani. Ko-, pandemi döneminde şunu fark ettim ki o bayanda ben her Türkiye'ye geldiğimde bir, e, çekememezlik. Benim aile yaşantımı da gördü. Bana iftira atıyor. Yok ben, e, benim eşim Elif'le benim görüşmemi istemiyormuş. Ben ona da söylemişim galiba. Böyle bir şey yok. Bugün daha eşimin yanında ben görüştüm. Ee, çocuklar geldi, onun için kısmak zorunda kaldım. Daha sonra e, bugün bir baktım. Baya baya böyle bana bir iftiralar, bir iftiralar. O bayanın eşi işte sizle görüşmeyi istemedi. E, o bayan sizin özel uzuvlarınızı bana gönderdi. Acaba ben e, o kanal sahibinin özel uzuvlarını nerede görmüşüm de yollamışım? Sonra e, avukatla irtibata geçecekmiş. Geçin hanımefendi. Geçin, zaten sizin işiniz bu. Ortalığı karıştırmak. Sizin üç tane hesabınız var. Bunu ortaya çıkarttım. İnanmaya nasıl göstereceğim ben bilmiyorum ama ekran kaydı olarak belki gönderebilirim. üç hesabı var bu bayanın. Sözde tek hesabı olduğunu söylüyor ama böyle değil. Tamamen yalan. Ee, başka bir, ha bu arada bir görüşmede de başka bir ülkede oturan e, bir bayanın hani temizliği, kirliliği vesairesi diyor ya, kendisi dalga geçmiştir. E, bir görüşmede de Elif'in, buradan Elif'in ismini verebilirim. Sanırım bir şey demez. Elif'in çocuğuna beddua edip sonra da e, Elif'i kurbağaya benzetti. Daha yeni doğum yapmış bir anneyi kurbağaya benzetti. Nedenini de söyleyeyim. Nedeni de şu. Kendisi e, hiçbir şekilde kendini göstermiyordu. Elif'in de hani düşüncesi acaba ya belki bir şey yaşadı. Belki yüzünde bir yara var, bir şey var. Onun için kendini göstermiyordur dediği için, belki böyle dediği için kendisine beddua edip bir sürü şey söyledi. Ve bunların hepsini baktım bugün baya baya inkar edip olayları benim üzerime çeviriyor. Benim üzerimden oynama. Sana bu kadar söylüyorum. Benim oynanacak bir tarafım yok. Sen baya baya güzel ailesi olan, ailesiyle mutlu olan insanları kıskanan bir bayansın. Seni herkes YouTube'da da zaten tanıyor. Beni de az çok insanlar tanıdı. Beni olaylarına müdahil etme. Olayları bana çevirmeye de çalışma. Yani e, yalan hayatlardan doğru hayata sıçrama. Öyle söyleyeyim sana. Kendi hayatına bak. E, kurduğun hayallerle uğraş. Onlarla devam et. Benim benden sana ne şey çıkar, malzeme çıkar, ne de bir iş çıkar. Bu huyundan da vazgeç. Sen değil miydin zamanında da görüşüp görüşüp sonra gidip bu insan dedikoduyu çok seviyor diyorsun ya bugün. Dedikodunun alasını yap. Başka bir kanal sahibine orada bayanı rencide edip söyleyip bir başka bayanın canlı yayınında. Daha sonra da bana sen Yozgat çingenesisin deyip bütün hakaretleri herkese eden, e ben sinirlendim mi yaparım canım deyip Kocaman kadın olduğunu söyleyip sonra birkaç gün sonra da ben aslında öyle değilim, torunlarım var deyip ben YouTube'da öyle gözükmek istedim, yanlış anlaşılmamak için. Benim yaşım Elif'ten küçük, sen kadar olabilir diyen sen değil miydin abla? Senin yalanların bini aştı. Uğraşacak başka meşgale bul. Ben seninle çok güzel uğraşırım. Sen benimle uğraştığın kadar. Bu videomda bu kadardı. Kusura bakmayın, bu videoyu çekmek zorundayım. Çünkü açıklama gereği hissettim. Her biriniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Güzel vloglarda görüşmek istiyorum. Ama maalesef bir işin içine düştüm. Kendime açıklama yapmak hissettim. Yoldan geldim, yorgunum. Ee, benim ailemi izleyip de beni de seven bir aile var demene de gerek yok bu arada abla. <clears throat> Senin ne bir ailen var, ne bir eşin var, ne doğru düzgün, mutlu, huzurlu bir yuvan var. Bunu hepimiz de çok iyi biliyoruz. Ee, sen biliyorsun yani. Başka da bir şey demiyorum.